Bozkır Dereliler Derneği tarafından ikincisi düzenlenen Kültür ve Dayanışma Şenliği Konya'da yaşayan köylüleri bir araya getirdi. Dutlakır Piknik alanında organize edilen etkinlikte konuşan Dernek Başkanı Ali Cankurt amaçlarını şu cümlelerle dile getirdi.
Başlıca hedeflerimiz derelileri ve derelileri sevenleri bir araya getirmek. Konya merkezinde ve yakın çevrelerinde yaşayan hemşerilerimizle iletişime geçmek, birbirini tanıyan hemşerilerimizin tanışmasına vesile olmak, sevinçlerini ve acılarını paylaşmak.
Bozkır Folklor ve Kaşık ekibinin de sahne aldığı şenlikte köylüler hasret giderme imkanı buldu.